Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün mavisiyle yeryüzünün yeşili arasında bulutların gölgesini seven, rüzgarla konuşmayı bilen bir ülke varmış. Bu ülkenin adı Leylekler Ülkesiymiş. Burada gökyüzü biraz daha yumuşak, rüzgar biraz daha nazik ve zaman biraz daha yavaş akarmış. Leylekler bu ülkede yaşarmış. Ama bu leylekler sadece göç etmezmiş. Onlar aynı zamanda uykuların taşıyıcısıymış. Yani bir çocuk rüyasında göğe doğru uçarken onu gökyüzüne yumuşacık kanatlarıyla taşıyan hep bir leylek olurmuş. Leyleklerin en yaşlısı Dede Bulut adında bembeyaz tüyleri olan bir leylekmiş. Kanatları o kadar büyümüş ki uçarken gökyüzünde gölgeler bırakırmış. Her akşam gün batarken diğer leylekler onun etrafında toplanırmış ve Dede Bulut başlarmış anlatmaya. Bir zamanlar, dermiş Dede Bulut, gökyüzüyle yeryüzü arasında bir rüya yolu varmış. Bu yol yalnızca huzurlu kalpler tarafından görülebilirmiş. Ama uzun zaman önce bu yol kaybolmuş ve o günden sonra insanlar rüyalarını bulmakta zorlanmaya başlamış. Leyleklerin en gençlerinden biri olan Mavi, bu hikayeyi her duyduğunda gözlerini hayranlıkla açarmış. Minicik kanatlarıyla gökyüzüne yükselirken hep o kayıp yolu bulmayı hayal edermiş. Bir gece rüzgar tatlı bir melodiyle esmiş. Gökyüzü daha parlakmış. Yıldızlar titreyerek fısıldaşmış ve Mavi kalbinin içinden bir ses duymuş. Rüya yolu hala orada ama yolu bulmak için önce kendini bulmalısın. Mavi hemen sabah olmadan Dede Bulut'un yanına gitmiş. Bütün cesaretiyle demiş ki, ben rüya yolunu bulmak istiyorum. Çocukların yeniden tatlı rüyalar görebilmesi için. Dede Bulut gözlerini yavaşça açmış, kanatlarını biraz titretmiş ve gülümsemiş. O zaman gitmelisin demiş. Gökyüzünün üç durağını geçmeden o yolu göremezsin. Mavi başını sallamış ve yola çıkmış. İlk durak yankı bulutuymuş. Burası sessizmiş ama aynı zamanda her şeyi duyururmuş. Mavi bir şey söylediğinde yankısı gökyüzünde dans eder, ona söylediklerinin kalbindeki yankısını yansıtırmış. Mavi yavaşça demiş ki, ben cesurum. Yankı cevap vermiş. Ben cesurum, cesurum ama biraz da meraklıyım. Mavi gülümsemiş. Evet, biraz da korkuyorum. O an ilk parça yerine oturmuş. Kendini tanımaya başlamış. İkinci durak Sessiz Yıldızlar Vadisi'ymiş. Burada hiçbir ses çıkmazmış. Sadece yıldızlar ışıldarmış. Ama dikkatli bakanlar yıldızların bir şey yazdığını fark edermiş. Mavi göğe bakmış ve yıldızlar şöyle yazmış. Gerçek yol yönünü değil, niyetini takip eder. Yani gittiğin yer değil, Neden gittiğin önemliymiş. Mavi yüreğindeki niyeti hatırlamış. Rüya yolunu sadece bulmak için değil, paylaşmak için istediğini fark etmiş. Ve üçüncü durak başlamış. Rüzgarın aynası. Bu aynaya bakınca kişi kendini olduğu gibi görürmüş. Ne fazla ne eksik. Mavi aynaya bakmış. Kanatlarını, gözlerini, içinde biriken umutları görmüş. Ve aynada bir şey parlamış. Bir çizgi. Gökyüzünde incecik bir ışık belirmiş. Sanki bulutları yarıp geçiyormuş. Bu rüya yoluymuş. Mavi hızla o yola doğru süzülmüş. Her adımda daha fazla ışık açılmış. Kanatlarının ucunda yıldızlar parlamış. Ve birden çocukların rüyaları yeryüzünden göğe doğru yükselmeye başlamış. Biri mor bir bulutta gülümsemiş. Biri altın bir ayıcıkla dans etmiş. Biri bir salıncakta gökyüzüne kadar çıkmış. Mavi artık yalnız değilmiş. Diğer genç leylekler de gelmiş. Hepsi birlikte gökyüzünde bir kervan gibi süzülmüşler. Her birinin kanadında bir çocuk uykuda hafiflemiş. Leylekler ülkesi o geceden sonra değişmiş. Artık gökyüzünde bir rüya yolu varmış. Geceleri parıldayan, kalbi temiz olan herkesin görebildiği bir yol. Dede Bulut, Mavi'yi büyük bir gururla selamlamış ve şöyle demiş: Rüyalar sadece görmek için değil, taşımak içindir. Ve sen bunu başardın. O günden sonra her gece bir çocuk gözlerini kapadığında yumuşak bir kanat sesi duyarmış. Hafif bir rüzgar okşarmış yüzünü ve bilinmeyen bir huzurla içini sıcak bir uyku sararmış. Çünkü leylekler oradaymış, gökyüzünde süzülen bir sevgiyle, tatlı rüyaları sessizce taşıyan kanatlarla. Şimdi sen de gözlerini kapatabilirsin. Tıpkı o çocuklar gibi. Mavinin kanatlarına yaslanıp rüya yoluna doğru uçabilirsin. Orada her şey mümkün ve her şey çok ama çok huzurlu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanların en derin, en sessiz yerinde, Ormanlar Ülkesi adında gizli bir dünya varmış. Bu ülke renklerle doluymuş. Ağaçların yaprakları sadece yeşil değilmiş. Kimisi mavi, kimisi mor, kimisi turuncuymuş. Geceleri bile yıldızlar sarı değil, bazen pembeymiş. Bu ormanın bir sırrı varmış. Her renk canlıymış. Renkler sadece doğayı boyamakla kalmaz, ormanın huzurunu da sağlarmış. Bu ülkede küçük bir tavşan yaşarmış. Adı Lilo'ymuş. Lilo, kar beyaz tüyleriyle ormanın en meraklı, en nazik tavşanıymış. Her sabah gözlerini yavaşça açar, gökyüzüne bakar ve bulutların hangi renge döndüğünü merak edermiş. Bir sabah Lilo uyanmış ama bir gariplik varmış. Gökyüzü solukmuş. Yapraklar donuk, çiçekler neredeyse renksizmiş. "Ne oluyor böyle?" demiş Lilo.
Renkler nereye gitti? Lilo hemen en yakın arkadaşı olan Bilge Baykuş'a gitmiş. Bilge Baykuş eski, kalın bir kitap okuyormuş. Gözlüklerini indirip Lilo'ya bakmış. Ah Lilo, renkler uykuya dalmış. Çünkü insanlar unuttu. Hayal kurmayı, masal dinlemeyi, doğaya bakıp gülümsemeyi. Lilo'nun kalbi sızlamış. Ama ben unutmadım. Renkleri tekrar uyandırabilir miyiz? Bilge Baykuş başını sallamış. Elbette. Ama bunun için bir yolculuğa çıkman gerek. Sessiz ormandan geçecek, uykucu dereyi aşacak, en son masal tepesine ulaşacaksın. Orada renkler çiçeği seni bekliyor olacak. Lilo hiç düşünmeden yola çıkmış. Sessiz ormandan geçerken hiçbir ağaç fısıldamamış, kuşlar ötmemiş. Lilo yumuşak adımlarla yürümüş, kulağını eğmiş ve sessizliğe bir şarkı mırıldanmış. Renkler uyur, düşler solar. Kalpte sevgi olursa her şey tekrar parlar. Şarkı çok yavaşmış, adeta ninni gibiymiş. Ve o anda minicik bir yaprak hafifçe kıpırdamış. Sessiz orman Lilo'nun sesiyle ilk kez uyanmış. Sonra uykucu dereye varmış. Su bile neredeyse durmuş. Lilo dereye eğilmiş ve bir taş atmış suya. Halkalar oluşmuş ve hafif bir esinti çıkmış. Dere fısıldamaya başlamış. Bir kalp unutmazsa renkler geri döner masala. Lilo gülümsemiş, suyu dinlemiş ve yürümeye devam etmiş. Yamaçlardan tırmanmış, patikalardan geçmiş. Yorulmuş ama yılmamış. En sonunda masal tepesine varmış. Orada toprak çatlamış gibiymiş. Ama ortasında tek bir tomurcuk varmış. Kıpkırmızı, turuncu çizgili, mor benekli bir renkler çiçeği. Ama hala kapalıymış. Lilo çiçeğin önüne oturmuş. Gözlerini kapatmış ve tüm kalbiyle düşünmeye başlamış. Mutlu olduğu bir anı hatırlamış. Annesinin ona anlattığı masalları, dostlarıyla oynadığı günleri, gökyüzünde kayan yıldızları. Ve sonra fısıldamış. Masallar yaşarsa renkler de yaşar. Sevgiyle bakan göz karanlıkta bile ışık arar. O anda çiçek hafifçe titremiş. Açılmaya başlamış. Renkler önce çiçeğe, sonra gökyüzüne, sonra ormanın dört bir yanına yayılmış. Ağaçlar yeniden ışıldamış, gökyüzü turkuaza dönmüş, yıldızlar rengarenk parlamış. Renkler uyanmış. Lilo tepenin yamacına uzanmış. Başını yumuşak otlara koymuş. Gözleri yavaşça kapanırken içinden bir dilek tutmuş. Hiçbir çocuk masalsız uykuya dalmasın. Ve o gece tüm orman Lilo'nun hayaliyle huzur içinde uyumuş. Bir varmış, bir yokmuş. Uzakların da uzağında.
Ne haritalarda görünen, ne yollarla ulaşılan bir yer varmış. Ormanın tam kalbinde, göğe dokunan ağaçların arasında, yaprakların arasında rüzgarla dans eden minicik ışıklar yaşarmış. Burası Ay Işığı Ormanı'ymış. Bu orman sıradan bir yer değilmiş. Burada yapraklar sadece hışırdamaz, bazen tatlı melodiler fısıldarmış. Kuşlar sadece ötmez, bazen eski zaman masalları anlatırmış. Ve gece olduğunda, ay gökyüzüne tırmandığında, bütün orman uykuya dalarken bir tek kişi uyanık kalırmış. Bu kişi uykucuk perisi Ayla'ymış. Ayla minik kanatlarıyla her gece gökyüzüne doğru süzülürmüş. Saçları gümüş gibi parladıkça ormanın üzerinde huzur dalgaları yayılırmış. O uykuların bekçisiymiş. Rüyaların kapılarını açan anahtar. Geceyi sessizce koruyan bir kalpmiş. Ama bir gece her şey farklıymış. O gece ay ormana göz kırpmış ama uyku gelmemiş. Minik tavşanlar gözlerini ovuşturmuş ama göz kapakları ağırlaşmamış. Kuşlar kanatlarını başlarının altına koymuş ama içleri huzursuzmuş. Ormanda bir eksiklik varmış. Bir şey yanlışmış. Ayla bu sessizliği hemen fark etmiş. Göğe süzülüp dinlemiş. Ne yıldızlar fısıldıyor, ne rüzgar ninni söylüyormuş. Derin bir nefes alıp ormanın merkezine, gizli bir köşeye, kimsenin kolayca ulaşamadığı bir yere uçmuş. Orada toprağın altında, bir taşın kalbinde rüya saati varmış. Ama saat durmuş. Ne tik, ne tak, hiçbir şey yokmuş. Ayla şaşırmış. Çünkü rüya saati çalışmazsa kimse rüyalar alemine geçemezmiş. Ne tavşanlar, ne kuşlar, ne çocuklar. Ayla hemen Bilge Kelebek Tufan Dede'yi bulmuş. Tufan Dede kanatlarını yavaşça açarak rüzgarın yönünü dinlemiş. Sonra sakin bir sesle şöyle demiş. Rüya saati altın anahtar olmadan çalışmaz ve o anahtar geçen kış rüzgara kapılıp gitmiş. Şimdi rüzgar tepelerindeymiş. Ama oraya ulaşmak kolay değilmiş. Çünkü yolu sadece kalbi sessiz olanlar görebilirmiş. Ayla bir an durup gökyüzüne bakmış. Gözlerini kapatmış. Kalbinin içindeki ışığı dinlemiş ve yola çıkmaya karar vermiş. Yolculuk başlamış. İlk durak yaprak kuyusuymuş. Orada eski yapraklar rüyaların renklerini saklarmış. Ayla dikkatle dinlemiş, yaprakların arasındaki fısıltıları toplamış. Bir bilmeceyle karşılaşmış. Sonsuz ama görünmez. Görünür ama tutulmaz. Nedir o?
Ayla gülümsemiş ve cevaplamış. Rüya. Yapraklar fısıltıyla açılmış ve Ayla yoluna devam etmiş. Sonraki durak suskun ormanmış. Burada ne kuş sesleri duyulurmuş ne de rüzgar esermiş. Sadece sessizlik varmış. Ama bu sessizlik korkutucu değilmiş. Dinlendiriciymiş. Ayla yürürken ayaklarının altında sessizlik çiçekleri açmış. Bu çiçekler derin uykuların kapısını aralarmış. Ormanın sonunda, bir göl kenarında ince bir ışık görmüş. Bu ışık altın anahtarın parıltısıymış. Ama onu almak için eski bir ninniyi hatırlaması gerekmiş. Ayla durmuş, derin bir nefes almış ve mırıldanmaya başlamış. Ninni söyle yıldızlara, gözler yavaşça kapanır, rüyalar gelir adımlarla, kalp usulca hafifler. Ninni tamamlandığında gölün üstünde yüzen altın anahtar sessizce Ayla'nın avuçlarına düşmüş. Ayla geri dönerken yol daha kısa, rüzgar daha yumuşak, gökyüzü daha parlakmış. Ormana vardığında altın anahtarı alıp rüya saatine yerleştirmiş. İlk tik, sonra tak, sonra yine tik, sonra tatlı bir tak. Ve bütün orman birden yavaşça esnemiş gibi olmuş. Yapraklar nazlı nazlı sallanmış. Kuşlar başlarını kanatlarının altına almış. Tavşanlar kıvrılmış. Çiçekler hafifçe kapanmış. Ayla göğe yükselmiş bir kez daha. Gümüş saçları ay ışığında dans etmiş. Kanatları rüzgarla birlikte süzülmüş. Ve orman usul usul uyumaya başlamış. Uzakta bir çocuk yatağında dönmüş, yastığına biraz daha sokulmuş ve göz kapakları ağırlaşmış çünkü artık her şey yerli yerindeymiş. Rüya saati çalışıyormuş. Ninniler duyuluyormuş. Ve Ay Işığı Ormanı'nın uykucu perisi gökyüzünde nöbetteymiş. Şimdi sen de gözlerini yavaşça kapat. Tıpkı ormandaki diğer minikler gibi. Ay ışığı seni sararken tatlı rüyalara doğru yola çık. Çünkü Ayla seni de bekliyor.